Bir tarafta koronavirüs süreci, koronavirüs ile mücadele, diğer tarafta yatırımlar. Osmangazi Belediyesi on üç Mart'tan itibaren koronavirüsle mücadele ederken yatırımları da sürdürdü. Şu anda Osmangazi Meydanı şantiyesindeyiz. Burası Bursa'nın büyük bir projesi. Burada büyük bir meydan inşa ediyoruz. Meydanla birlikte iki bin araçlık otopark inşa ediyoruz. Şu anda fore kazık çalışmaları, ankraj çalışmaları ve hafriyat çalışmaları devam ediyor. Fore kazık çalışmalarının üç tarafını tamamladık. Son tarafı, son kısmı şu an çakıyoruz. altı yüz otuz fore kazıktan çakılması gereken yüz kırk tane kazık kaldı. Şu an onları çalışıyoruz. İnşallah bunlar da bittiğinde, e, tamamen inşaata yönelmiş olacak.